Herkese merhaba. Bugün yine ilginç bir içerikle karşınızdayım. İki tane integral sorumuz var. Biri sıfırdan sonsuza kosinüs x kare dx, diğeri sıfırdan sonsuza sinüs x kare dx. Evet, bu iki integralin, eğer bu iki integral belirsiz olsaydı, yani sınırlar belli olmasaydı, bu iki integralin çözümü aslında error function olarak bir başka fonksiyona atıfta bulunacaktı. Yani direkt çözülemiyor. Aynı e üzeri eksi x kare integralinde olduğu gibi. E üzeri eksi x kare integralinin de çözümü, daha doğrusu belirsiz integralin çözümünde yine hata fonksiyonu karşımıza çıkıyor. Fakat belirli olduğu zaman çözümümüz var. Şimdi gelin bunlardan şu ilki olan, yani sıfırdan sonsuza kosinüs x kare dx integrali nasıl çözülüyor? Ona bir bakalım. Şimdi integralimizin şuradaki x kare yerine x üzeri n diyelim ve bu integralin sonucunu da yine in olarak tarif edelim. Yani aslında i2'yi arıyoruz. Şimdi burada şöyle bir dönüşüm yapalım. X üzeri n'e u diyelim. Bu durumda her iki tarafın diferansiyelini aldığımız zaman n x üzeri n eksi 1 dx du olacaktır. Buradan da dx 1 bölü n x üzeri 1 eksi n du. X de bakın burada x üzeri n u ise x nedir? U'nun 1 bölü n'inci kuvvetidir. Dolayısıyla u'nun 1 bölü n'inci kuvvetini yazdım. Ve onun da 1 eksi n'inci kuvveti du. Dolayısıyla integral şurada da 1 bölü n ile de 1 eksi n'i teker teker çarparsak 1 bölü n çarpı 1, 1 bölü n çarpı n. Yani aslında bu nasıl yazılabilir? Bakın 1 bölü n'i de integralin önüne katsayı olarak aldım. Sıfırdan sonsuza kosinüs u, u üzeri 1 bölü n eksi 1 du olacaktır. Evet. Şimdi buradaki kosinüs u gördüğümüz yere de Euler özdeşliğinden biliyoruz. E üzeri ix kosinüs x artı i sinüs x'ti. Buradan eğer bu iki ifade, yani e üzeri i ix karmaşık sayısı kosinüs x artı i sinüs x karmaşık sayısına eşitse, ki sağ taraftaki bu karmaşık sayının reel kısmı kosinüs x'ten oluşuyor. Sanal kısmı sinüs x'ten oluşuyor. Bu durumda kosinüs x neye eşit olacaktır? Kosinüs x e üzeri ix karmaşık sayısının reel kısmına eşit olacaktır. Dolayısıyla buradaki kosinüs u gördüğümüz yere e üzeri ix karmaşık sayısının reel kısmı ifadesini kullanabiliriz.
Evet, şimdi In bu durumda 1 bölü n integral sıfırdan sonsuza e üzeri iu karmaşık sayısının reel kısmı u üzeri 1 bölü n eksi 1 du oldu. Şimdi şu reel kısmı da dışarı alabiliriz integralin. Dolayısıyla 1 bölü n çarpı integral sıfırdan sonsuza u üzeri 1 bölü n eksi 1 e üzeri iu du karmaşık sayısının reel kısmı. Evet. Şimdi gamma fonksiyonu nasıl tanımlanıyordu? Gamma z eşittir integral sıfırdan sonsuza t üzeri z eksi 1 çarpı e üzeri eksi t dt olarak tanımlanıyordu. Burada bakın t'nin katsayısı eksi 1. Peki şöyle bir integral, yani integralimiz sıfırdan sonsuza t üzeri z eksi 1 e üzeri eksi at dt olsaydı bu durumda bu integralin çözümü de a üzeri eksi z gamma z olacak. Yani şuradaki integralde bakın z yerine ne gelmiş? 1 bölü n gelmiş. Dolayısıyla gamma fonksiyonuna benziyor. Fakat şurası benzemiyor. Burası e üzeri eksi u olsaydı sıkıntı yoktu. Fakat e üzeri iu var. Dolayısıyla şimdi e üzeri iu nedir? E üzeri eksi 1 bölü i çarpı u. 1 bölü i nedir? Aslında her iki tarafı i ile çarptığımız zaman i bölü i kare. İ kare eksi 1. Dolayısıyla i 1 bölü i ne oluyor? İ'ye eksi i'ye eşit oluyor. Dolayısıyla önde de eksi var. Yani aslında şu işlemin sonucu iu. Yani e üzeri iu'yu bu şekilde yazabiliriz. Dolayısıyla buradaki a yerine ne gelmiş? Burada a yerine 1 bölü i gelmiş. Tabii şimdi buradaki şu integralin sonucunun buna eşit olduğunu da gösterelim. Şimdi sıfırdan sonsuza t üzeri z eksi 1 e üzeri eksi at dt. İşte bu integralde at'ye u dersek ve iki tarafın diferansiyelini aldığımız zaman a dt ne olacaktır? Du. Dt ne olacaktır? 1 bölü a du. Dolayısıyla şimdi burada t üzeri z eksi 1 var. T üzeri z eksi 1 var. Dolayısıyla burada şimdi bunu nasıl yazabiliriz? T neye eşit? U bölü A'ya eşit. U bölü A'ya eşit. Dolayısıyla T yerine U bölü A yazarsak U'nun z eksi 1. kuvveti bölü A'nın z eksi 1. kuvveti. E üzeri eksi U. Çünkü AT U'ydu. E üzeri eksi U. DT yerine de 1 bölü A DU yazdık. Dolayısıyla bunu düzenlediğimiz zaman ne oldu? A üzeri eksi Z integral sıfırdan sonsuza U üzeri Z eksi 1 E üzeri eksi U du. Bakın burası gamma fonksiyonu. Burası gamma fonksiyonu olduğu için ne oldu? E üzeri eksi A üzeri eksi Z çarpı gamma Z oldu. Yani şöyle bir integralde t'nin katsayısı eğer A ise Dolayısıyla burada gamma fonksiyonunun bir katsayısı olarak a üzeri eksi z geliyor. Şimdi bu durumda in neye eşit oluyor? In. Şuradaki şurası o zaman ne oldu? Şurası gamma 1 bölü n. Çünkü z yerine 1 bölü n gelmiş. Ve katsayısı da 1 bölü i'nin eksi 1 bölü n'inci kuvveti. 1 bölü i'nin eksi 1 bölü n'inci kuvveti de neye eşit? I üzeri 1 bölü n. Yani aslında buradaki gamma 1 bölü n de şu katsayı olarak dışarı çıkar ve i'nimiz gamma 1 bölü n bölü n ve i üzeri 1 bölü n'in reel kısmı olarak yazılabilir. Peki i ne eşitti? E üzeri ip eksi 1'di. Eksi 1 de i kare eşitti. Buradan da i ne çıkıyor? E üzeri ip bölü 2. Dolayısıyla i gördüğümüz yere e üzeri ip bölü 2 yazarsak ne olacaktır? E üzeri ip bölü 2n olacaktır şurası. Evet. Şimdi biz neyi arıyoruz? Biz i2'yi arıyoruz. Dolayısıyla n gördüğümüz yere 2 yazarsak gamma 1 bölü 2 bölü 2 e üzeri ip bölü 4'ün reel kısmı. Peki e üzeri ip bölü 4'ün reel kısmı nedir? Kosinüs pi bölü 4'tür. Dolayısıyla kök pi bölü 2 ki gamma 1 bölü 2 de kök pi eşittir. Dolayısıyla kök pi bölü 2 çarpı kosinüs pi bölü 4. Kosinüs pi bölü 4 de 1 bölü kök 2. Dolayısıyla işlemin sonucu kök içerisinde pi bölü 8 çıkıyor. Yani I2 integrali, yani sıfırdan sonsuza kosinüs x kare dx neye eşitmiş? Karekök içerisinde pi bölü 8'e eşitmiş. Evet, kosinüs tarafını çözdük. Şimdi gelin bir de sinüs tarafına bakacağız ama aynı işlemleri, benzer işlemleri sinüs tarafında yaparsanız da sonucu bulabilirsiniz. Ama gelin bir de bu işin daha pratik nasıl yapılabileceğine bir bakalım. Şimdi integral sıfırdan sonsuza e üzeri i çarpı eksi x kare dx. Euler özdeşliğinden e üzeri i çarpı eksi x kare ne eşittir? Kosinüs eksi x kare artı i sinüs eksi x kare. Bunu da integralleri toplamı şeklinde yazdık. Yani dolayısıyla sıfırdan sonsuza kosinüs eksi x kare dx artı i çarpı integral sıfırdan sonsuza sinüs eksi x kare dx. Sinüs eksi x kare dx ve kosinüs eksi x kare dx. Şimdi kosinüs eksi x kare ne eşittir? Kosinüs x kare eşittir. Dolayısıyla buradan kosinüs x kare yazabiliriz. Sinüs tarafında ise sinüs eksi x kare x nedir? Daha doğrusu sinüs eksi x nedir? Eksi sinüs x'tir. Dolayısıyla oradaki eksiyi de öne attık. Dolayısıyla ne oldu? Şu integralin sonucu sıfırdan sonsuza e üzeri i çarpı eksi x kare dx şu iki integralin farkına eşit oluyor.
Şimdi Laplace dönüşümleriyle ilgili daha önce video çekmiştim. Merak edenler sağ üst köşedeki linke tıklayarak o dönüşümleri o videolardan izleyebilirler. Bir seri şeklinde çekmiştim Laplace dönüşümlerini. Dolayısıyla şimdi burada Laplace dönüşümlerinde polinom şeklindeki bir ifade ki t üzeri n, polinom şeklindeki bir ifade Laplace dönüşümü sonucunda ki sıfırdan sonsuza t üzeri n e üzeri eksi st dt integraliydi. Şu integral. Ne yapıyordu bu? Reel bir değişkeni olan t bağlı bir ifadeyi, bir integrali değişkeni s olan, yani karmaşık sayı olan bir f fonksiyonuna çeviriyordu bu integral. Böyle bir dönüşüm işlemiydi aslında. Ve bunun da Laplace dönüşümünün sonucunda n faktöriyel bölü s üzeri n artı 1 şeklinde yazılabiliyordu. Şimdi burada aynen bunu uygulayacağız. Şimdi integral sıfırdan sonsuza e üzeri eksi ix kare dx. Şimdi burada x kare yerine t yazarsak ve diferansiyelini alırsak 2x dx ne olacaktır? Dt. Buradan da dx ne çıkıyor? 1 bölü 2 t üzeri eksi 1 bölü 2 dt. Sınırlarımız yine aynı. T x 0 iken t 0, x sonsuzken t sonsuz oluyor. Dolayısıyla integrali şöyle yazabiliriz. Şu integrali. 1 bölü 2 katsayı olarak integral önüne geçti. Sıfırdan sonsuza t üzeri eksi 1 bölü 2 e üzeri eksi it dt. Bakın burada polinom şeklindeki fonksiyon ne oldu? T üzeri eksi 1 bölü 2. S ne oldu? S de i'ye eşit. Dolayısıyla bu neye eşit o zaman? 1 bölü 2 çarpı t üzeri eksi 1 bölü 2 fonksiyonu Laplace dönüşümüne eşit. T üzeri eksi 1 bölü 2 de şu formülden n yerine ne gelmiş? Eksi 1 bölü 2 gelmiş. Dolayısıyla eksi 1 bölü 2 faktöriyel bölü s de neye eşit? İ'ye eşit. Dolayısıyla i üzeri 1 bölü 2. N ne burada? Eksi 1 bölü 2. Dolayısıyla 1 ile topladığımız zaman 1 bölü 2. Şimdi i üzeri 1 bölü 2. İ üzeri 1 bölü 2 yerine ne yazabiliriz? İ yerine e üzeri i pi bölü 2 yazabiliriz. Dolayısıyla e üzeri i pi bölü 2'nin 1 bölü 2. kuvveti. Dolayısıyla bu ne oldu? E üzeri i pi bölü 4. Eksi 1 bölü 2 faktöriyel neye eşit? Gamma 1 bölü 2. Gamma 1 bölü 2 neye eşit? Kök pi'ye eşit. Şimdi buradaki e üzeri i pi bölü 4 yukarıya nasıl geçer? E üzeri eksi i pi bölü 4 diye geçer. Dolayısıyla ne oldu burada? Kök pi bölü 2 çarpı e üzeri i çarpı eksi pi bölü 4. Bakın şu yapıya döndü.
E üzeri i çarpı eksi x kareydi. Burada x kare gördüğümüz yere ne gelmiş? Pi bölü 4 gelmiş. Dolayısıyla şu şekilde yazabiliriz. Yani kosinüs pi bölü 4 eksi i çarpı sinüs pi bölü 4 şeklinde yazabiliriz. Katsayımız ne? Kök pi bölü 2. Yani kök pi bölü 2 kosinüs pi bölü 4 eksi i sinüs pi bölü 4. Kosinüs pi bölü 4 1 bölü kök 2. Sinüs pi bölü 4 de 1 bölü kök 2. Dolayısıyla dağıtırsak sonuç ne çıktı? Karekök içerisinde pi bölü 8 eksi i çarpı karekök içerisinde pi bölü 8. Bakın şu karmaşık sayı şu karmaşık sayıya eşitse dolayısıyla reel kısımlar ki reel kısımlar burada integral sıfırdan sonsuza kosinüs x kare dx, burada da kök içerisinde pi bölü 8. Dolayısıyla şu integralin sonucu kök pi bölü 8'e eşit olması gerekiyor. Şu integralin sonucu da yine kök pi bölü 8 olması gerekiyor. Evet, Laplace dönüşümlerini kullanarak hem sinüsü hem kosinüsü bu şekilde çok daha hızlı bir şekilde çözmüş oluyoruz. Evet. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bugünkü videonun da sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz videoların devamı için videoyu beğenmeyi, sevdiklerinizle paylaşmayı, kanalıma üye olup bildirimlerinizi açık tutmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.